Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda Kayn oynamadan önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bundan üç sene önce bugün Kayn Sihirdar Vadisi'ne indi. Kayn çıkalı üç yıl olmuş arkadaşlar. on iki Temmuz iki bin on yedi, şu anda on iki Temmuz iki bin yirmi yılındayız. Bundan tam üç sene önce ilk Kayn videomu atmıştım. İlk Kayn maçlarımdan biri diye, ama burada var ya bok gibi oynuyorum böyle. Ormanı kötü dönüyorum, işte Kayn'ı kötü oynuyorum falan. Bu arada üstümde de Ee, aynı tişört var hala ama şu an bak omuzlarım daha geniş, böyle tipimiz falan düzelmiş. Arkadaşlar yine Kayn oynayacağız. Kayn'ın kutlu doğum haftasına özel her gün video gelecek arkadaşlar. Yani totalde sekiz tane video gelecek. Bugün pazar, yarın gelecek, ertesi gün gelecek. Öbür pazara kadar her gün atacağım. Ondan sonrası Allah kerim. Siz de arkadaşlar bir beğeni atarak Kayn'a doğum günü dileklerinizi iletebilirsiniz. Aslında beğeni atmanız Kayn'ın umrunda bile değil ama benim işime geliyor. O yüzden teşekkürler. Sağ olun, adamsınız. Bakın Q ile bu ikisini aynı anda vurabiliyorsunuz. Oh yeah. Yo, yine tam zamanda döndük lan. üç on ikide döndük. Yine Word sayılır. Hemen yengece gidelim. Graves burada. Yani biz her türlü ilk kanı <laughs> alıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Rotasyon işimize yaradı. Ne yapıyorsun lan? Helal lan oğlum. Minyon öleceksin. Allah, son anda kalkanı geldi. Helal be Diana. Graves alt yengece gelebilir. Geldi zaten. Bir tık level üstünlüğümüz var ama. Ya ama flash işte, flash'ı atmadı ya. Round ikiyi kaybettik. Neyse yük kasmış olduk. Erken dönüşürüz, sıkıntı yok. Morgan az yardım et be. Arkadaşlar beni pinglemeseniz mi? Sen ne yapıyorsun değişik ya, öyle oğlum ha, ucu ucuna. Neyse double buff'ımızı geri aldık. Karasat aldım ve dönüşmeyi tamamladım. Bence Word arkadaşlar, bence Word. Dakika altıda dönüşme challenge. Oy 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 oy. Oy, helal lan Diana. Girsek mi kanka?
Ölmek istemiyorum. Kestim ki onu. Hazır mısınız? Karasat aldım. Ulan iyi vurduk da. Dur geliyorum oraya. Ay çok temiz oynadık orayı. Oynadık oynadık geldim. Bak izle. Eee. Abi cana bak. Oy. Bunu da aldım. Oy. Ay kaçtım. Of. Çok riskli hareketler yapıyoruz chat. Kule bende, kule bende. <laughs> Ya boku bokunu öldüm ya. E de geliyordu. Çok iyi. Ay Graves Morgan'a da kalmış. Tamam şimdi bota yardım etmemiz lazım. Koş Morgan'a. Önce Sona'yı çıkartayım aradan. Oo Karasat'ın gücüne bak. Ay şey boşa gitti. Hop. Hop. ikide iki. Nice. Güzel. Ama ultiyi zamanlayamadım. Yasuo yani hmm, ölüyordum. Çok zorladı lan Yorick. Baksana canıma. Aa karşı red var, benim o benim. Morgana kız. Şiş çarplı aldım. Yana ne kadar söz haklıdır şu an. Asist için çarp atacaktım, adam öldü. Ölmesini beklemiyordum. O ne oğlum, adam öldü. Çok vuruyor bu, ben buna bir şey yapamıyorum. Neyse ejderi garantiledim en azından. Yorick topta, Swain orada. Tamam bedava ejderimiz var. Yasuo ölme be. Aha.
O ne oğlum, Sona niye tek atıyor Sona? Neyse takım topladı orayı. Yorick'in karısını aradan çıkartsak çok güzel olabilir. Karıya vurun. Oha o neymiş? Çok hasar yedim. Oy. O quadra. E penta nerede? Penta kime gitti? Şaka maka penta atıyorduk chat. Lan penta atsam ne güzel olurdu ya. Video çok güzel izlenirdi. <laughs> Daha ruhu çok işimize yaramıyor ama en azından işte tek yemeyiz. doksan dört zırhım var. doksan dört zırhım olsa ne olur, olmasa ne olur? Bir saniye. Ay kötü oldu bu. Helal lan. Yasuo falan vuruyor artık. Hmm, Yasuo Reis. Taşıyorsun bu oyunu. Çok sinir bozucusun Grave. Oha bak, zırt deşmenin gücüne bak. Çok sakat bir baron. Lan ulti boşa gitti. Hop. Nice, güzel ama ay Yorick çok korkutuyor beni ya. Başka biri yok mu burada? Graves olur. Nerede Graves? Boom. Üf, tek yedi. Aha. Dur dur bak bak. Topluyorum orayı. Hazır mıyız? <gasps> Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım. Tövbe tövbe tövbe. Şaka şaka. Ya da. Mı, ay, aha. <laughs> Aa, yakında. Kanka kardeşim oyun boyunca W skill'in gözükmedi. Tebrikler ne? O ne diyor lan? Sıkıyorsa yakalayın. Sıkıyorsa yakalayın. Şaka şaka yakalamayın, red'i alacağım. Yok mu bir otuz kill almamız? otuz zor ya. yirmi dört kill. yirmi dört beş on. Yasuo o maviyi alırsam fena bozuşuruz ama. Ya Yasuo burada pussam ne olur? Kimse gelemez ki buraya. Bitirmemiz lazım artık. Açılın kızlar, alıyorum buraya. Amaneyim.
Maksat Graves tilt olsun. yirmi beş, son beş kill. Aha. Tamam, biraz açgözlülük yaptık orada. Gerçekten açgözlülük yaptık. Gerek yoktu. Aslında ben öldükten sonra iş yapabilirler de. Karşı takım bak. Oha. Kayn oynayanın kendisine saygısı yoktur ya. Neden? Master mı alam? Boom. Yanaya veriyorum onu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.